Evet, Code'umun Bug'ları kanalından herkese merhaba. Swift Temelleri Video Eğitim Serisi'nin üçüncü dersine hoş geldiniz. İlk iki dersimizi izlemediyseniz bu derse başlamadan önce mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Eğer izlediyseniz değişkenler, sabitler ve data, data type'lar ile ilgili her şeyi bildiğinize göre şimdi biraz eğlenme vakti gelmiş demektir. Bu dersimizde öyle veya böyle her programlama dilinde farklı formlar yani syntax'ler ile de olsa bir şekilde bulunan bir yapıdan bahsedeceğiz. Bugünkü dersimizin konusu evet, if else statement. Gelin birlikte bakalım ve hazırsanız başlayalım. Bugünkü dersimizde bu kadar heyecanlı olmamın sebebi bu dersten itibaren artık yazacağınız kodlar kendi kararlarını verebiliyor olacak. Yani artık bir mantığı kodlayabil-, kodlayabiliyor olacağız. Evet, neden bir sabit oluşturarak başlamıyoruz? Hemen yazalım. Let a equal on yazmakla başlayacağız. Aşağıya bir string yazdıracağım. Bunu da print komutuyla yapacağım. Print a is less than ten. Bu haliyle e, bu print komutu çalışacak ve içerisindeki text'i konsola yazdıracaktır. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda yazıyor. Ancak bir terslik var. A ondan büyük değil ki. Bu durumda konsola yazılmaması gerekirdi. Ancak kodun bu haliyle Playground'u her çalıştırdığımda bu yazı konsola yazılacaktır. Bu print kodunun çalışıp çalışmayacağını belirleyen bir şart yani condition ekleyebiliriz. Yani ancak belli şartlar sağlanıyorsa bu komutu çalıştırsın Playground. Hadi bunu if statement ile nasıl yapabileceğimizi görelim. Evet, if anahtar kelimesiyle başlıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz ve arkasından kodun çalışması için gerekli şartı yani condition yazıyoruz. Condition'ın nasıl yazılacağını birazdan göstereceğim. Şimdi if statement'ın geri kalan kısmıyla devam edelim. Condition'dan sonra bir boşluk bırakıyoruz ve sonra bir çift güzel parantez açıyoruz. Buna curly brace demeyi tercih edeceğim bundan sonra. Curly brace'i açtıktan sonra enter'a basarsanız Xcode sizin için açtığınız parantezi kapatacak ikinci bir curly brace'i otomatik koyacaktır. Şimdi iki curly brace arasında yazılan kodlar sadece şartımız sağlanıyorsa çalıştırılacaktır. İkinci dersten hatırlarsınız. Data type'larımızdan biri boolean'dı. Yani sadece true veya false değeri alabiliyordu. Eğer if statement'e koyduğumuz şart sonuç olarak bize true veriyor ise, yani doğru ise iki curly brace arasındaki kodlarımız çalıştırılacak. Eğer şart testimiz sonuçta bize false veriyor ise çalıştırılmayacaktır. Hadi şimdi Playground'a gidelim ve ne demek istediğimi uygulamalı görelim. Sabitimizi oluşturalım.
Evet, if anahtar kelimesini kullanıyorum. Boşluk bırakıyorum ve test etmek istediğim şartı, yani condition'a a'nın ondan küçük olma durumunu yazıyorum. Yazalım. If a küçük on, print a is less than ten. Çalıştırılmasını şarta bağladığımız kodun iki curly brace arasında kaldığına dikkat edin lütfen. Curly brace'lerin yeri çok da önemli değildir ancak kullanılan kalıplara uymanız kodlarınızın nasıl göründüğünü etkileyecektir. Bu açıdan genel kurallara uymanızı öneririm. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi konsola bir şey yazdırılmadı. Ne oldu? Yazdığı, e, yazdığımız şart kontrol edildi. Görüldü ki oluşturduğumuz sabit a ondan küçük değil, aslında eşit. Böyle olunca kodumuz çalıştırılmadı. Hadi gelin şimdi bu şartı sağlayacak şekilde kodumuzu revize edelim. Yapabileceğim çok şey var burada. Ya sabitimi değiştiririm veya if statement'teki şartı değiştiririm. Yani condition'ımı değiştiririm. Şart değişikliğiyle ilerleyelim ve diyelim ki if a küçük eşit on, bu durumda bu şart sağlanacak ve print komutu konsola istediğimiz cümleyi yazdıracak. Harika. Artık kendi kararlarını veren kodlar yazabiliyoruz veya belli şartlar altında belli kodların çalışıp çalışmayacağını bilgisayara bırakabiliyoruz. Bununla birlikte çoğu zaman belli şartlar sağlandığında çalıştırılmasını istediğimiz kodlar olduğu gibi sağlanmadığında da çalıştırılmasını istediğimiz kodlar olacaktır. Yani sadece if statement değil, if else statement. Hadi bu nasıl oluyor ona bakalım. Evet, if statement'imizi kapatan curly brace'in hemen yanına else if anahtar kelimesini koyabiliriz. Kontrol edilecek ikinci şartımızı girip curly brace açarız ve enter'a basarız. Curly brace'in ikincisi otomatik olarak konacaktır. Bu durumda ne olacak? Önce birinci şart kontrol edilecek, true mu false mu diye. Eğer true ise zaten az önce görmüştük, curly brace'lerin içindeki kodlarımız çalışacak. Ancak şimdiki haliyle eğer birinci şartımız false değerini verirse else if bloğundaki ikinci şartımız kontrol edilecek. Eğer ikinci şartımız doğru ise ikinci şarta ait curly brace içerisindeki kodlar çalıştırılacak. Ya değilse o halde hiçbir kod çalıştırılmayacak. Lütfen aklınızda tutun. Bu kod sadece bir bloktaki kodu çalıştıracaktır. Ya if bloğundaki ya da else if bloğundaki. Eğer başka şartların da kontrol edilmesini istiyor olsaydık en aşağıya tekrar else if yazarak devam edebilirdik. Ancak bu durum yine sadece bir bloktaki kodların çalıştırılacağı gerçeğini değiştirmeyecek. If statement yukarıdan aşağı doğru çalışır. Karşılaştığı ilk true sonuca ait kod bloğunu çalıştırır. Daha aşağıda yazılan diğer şartları kontrol bile etmez. Yani görmezden gelir. Hadi tekrar Playground'a dönelim ve nasıl çalıştığına bakalım.
A sabitini yirmi olarak değiştirelim. Bu haliyle çalıştırırsak konsola bir şey yazılmayacaktır. Çünkü şartımız artık sağlanmıyor. Else if ekleyerek devam edelim. Else if a büyük on beş print a is greater than fifteen. Kodumuzu çalıştırdığımızda ne olmasını beklersiniz? Önce birinci şart kontrol edilecek. Burada şartımız sağlanmıyor. Sonra ikinci şartı kontrol edecek. Bu kodu, bu condition true sonucu verdiği için bu bloğun curly brace içindeki kodları çalıştırılacak. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Eğer a'yı beş olarak değiştirirsek ve else if bloğundaki şartımızı küçük on beş olacak şekilde değiştirip çalıştırırsak ne olur dersiniz? Gördüğünüz gibi kodumuzda test ettiğimiz iki şart da doğru. Hadi çalıştıralım. Ne yazdırıldı konsola? A is less than ten değil mi? Oysa ikinci şartımız da doğruydu. Ne demiştik az önce? Kodumuz karşılaştığı ilk true sonucunda o bloğa ait olan kodu çalıştırır. Gerisini kontrol etmez bile. Bu özellik aklınızda tutmanız gereken önemli bir özellik. Bir diğer özelliği de else if bloklarını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kafadan yazıyorum şu an. Else if büyük yüz, else if büyük iki yüz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer if else kodlarınız dörtten fazla condition kontrol edecekse aynı işi çok daha kolay ve daha, daha efektif yapabileceğiniz başka bir Swift kod bloğu var. Onu önümüzdeki derste göreceğiz. Dediğim gibi dörde kadar olan conditionlarınızı if else statement ile yazabilirsiniz. Yukarısını bir sonraki derste göreceğimiz başka bir kod bloğu ile yazmak çok daha akıllıca olacaktır. Evet, if statement ile e, söylemek istediğim son şey de else clause olacak arkadaşlar. If statement'te şartlarınızı alt alta yazdıktan sonra, yani if şart bir, else if şart iki vesaire, eğer kod bloğunuzun sonunda da şartların hiçbiri doğru çıkmaz ise çalıştırmak isteyeceğiniz bir kod varsa bu durumda else clause kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Son şartımızdan sonra else yazıp curly brace açıyoruz. Dikkat edin, artık if yazmıyoruz. Çünkü else clause'u kullanmamızın sebebi zaten yukarıdan aşağıya kontrol edilen if ve else if statementlerinin hiçbiri true olmaz ise çalıştırılmasıydı.
Hadi Playground'a geri dönelim ve bakalım. Kodumuzu üç şartlı hale getirelim ve hiçbiri doğru olmasın. Sabitimizi değiştirelim ve otuz yapalım. Ve bir else if daha yazalım. Else if a küçük yirmi beş print a is less than twenty-five ve sonra da else clause'umuzu koyalım. Else print none of the conditions are true. Çalıştırdığımızda görürüz ki else bloğundaki print komutu çalıştı. Buraya kadar if ve else if statement ile ilgili temel bilgileri verdim. If statement belli şartlar altında çok karmaşık hale gelebilir arkadaşlar. Birden fazla değişken veya sabiti ve veya bağlaçlarını kullanarak birden fazla şartı sağlayıp sağlamadığını aynı satırda kontrol edebiliriz. Biraz karışık oldu cümle. Altına daha da karışığı var. Altına else if ekleyerek yine yukarıda bahsettiğimi tekrar edebilirsiniz. Belli bir yerde göreceksiniz ki kodlarınız artık anlaşılır olmaktan çıkmaya başlayacak. Ee, diyelim ki başka bir sabitimiz daha var. Bu da let b equal yirmi olsun. Bu durumda A ve B sabitlerini aynı satırda farklı şartlarda test edebilirsiniz. Diyelim ki A'nın ondan küçük olma durumu ve aynı zamanda B'nin yirmiden büyük olma durumunu kontrol edelim. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Burada hem A ondan küçük ise ve aynı zamanda B yirmiden büyük ise curly brace'lerin içindeki kodu çalıştır demek istemiş oluyorum. Buna benzer ve sembolü yanında veya sembolü vardır. Eğer kodumuzda bunu kullanmış olsaydık şunu demiş olacaktık. Eğer A ondan küçük ise veya B yirmiden büyük ise bu bloğa ait curly brace'ler arasındaki kodu çalıştır. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. Bu sembollere operatör deniyor arkadaşlar. Gördüğümüz ve operatörü, veya operatörü gibi. Şimdi biraz daha karıştıralım. Çünkü bu kontrolleri birbiri ardına eklemek mümkün. Parantez kullanarak yapabiliriz bunu. Mesela şimdi bir üçüncü e, sabit oluşturalım hemen. Let c eşittir otuz beş ve if statement'ımızı yazmaya başlayalım.
If A küçük on ve B küçük yirmi veya C eşittir elli gibi. Çok daha fazla şart ekleyerek bunu yazabilirsiniz. Ancak bu durumda kodunuz daha komplike ve anlaşılması zor hal alacaktır. Burada bir şey göstermek istiyorum, söylemek istiyorum. O da bu işareti gördünüz değil mi? Bu işaret eşitlik işareti demektir. Yani eşit olup olmama durumunu kontrol eden operatör. Bizim bildiğimiz eşittir işaretinden farklıdır. Tek eşittir işaretini e, bir değişken veya sabit oluştururken değer atamasında kullanıyorduk. İkisi çok farklı şeyler. Lütfen karıştırmayın. Eğer e, eşitlik durumu kontrol edecekseniz çift eşittir işareti. Eğer eşit olmama durumu kontrol edecek iseniz ise e, eşit değildir operatörü kullanabilirsiniz. E, evet. Burada yapmaktan e, kaçınmanızı istediğim bir şey var. O da bu yazılanları sakın ezberlemeye çalışmayın arkadaşlar. Yani ilk başta if yazıyorduk, sonra else if geliyordu vesaire. Daha birçok sintaks öğreneceksiniz ve bunların hepsini ezberlemek inanın çok keyifli olmayacak sizin için. Bunun yerine sizden istediğim yarım saatinizi ayırın. Yarım saat kendi aklınızda bazı alıştırmalar yapın. Böylece bu yazılanlar aklınızda daha fazla yer edinecek ve artık yavaş yavaş parmak kas hafızası denilen şey sizde de gelişecek.
Şimdi gelin birlikte ne öğrendiğimize bakalım. Artık şarta bağlı kod çalıştırmak için if statement kullanabileceğimizi öğrendik. Bunun yanında else if kullanarak başka şartları da aynı if statement içinde kontrol edebileceğimizi öğrendik. Ve son olarak else clause öğrendik ki bunu eğer şartlarımızın hiçbiri bize true vermez ise kodumuzun ne yapması gerektiğini söylemek için kullandık. Önemli bir hatırlatma yapmak isterim ki o da şu. Şartlar yukarıdan aşağı doğru kontrol edilir ve karşılaşılan ilk true sonucunda o bloğa ait kod çalıştırdıktan sonra diğerleri kontrol bile edilmez. Evet, şimdiye kadar yapmadıysanız videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için şimdi üye olabilir ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Harika. Bir sonraki derste görüşmek üzere.